Zlatan'ın bir zamanlar vücudundan bir dövmeyi sildirmek zorunda kaldığını biliyor muydun? Zlatan, futboldaki en çok dövmeye sahip oyunculardan biri ama onun için her dövme kendi hikayesini derisinin üzerine yazma yoluydu. Sağ bileğinde gizli kodlara benzeyen şeyler vardı ama aslında bunlar hayatını şekillendiren erkeklerin doğum tarihleriydi. Babası, vefat eden kardeşi Sapko, kardeşi Alexander ve iki oğlu Maximilian ve Vince'in doğum günleri. Karnının sağ tarafında ise iki kart seçmişti. Karısına ithafen H harfiyle bir kupa ası ve şansı simgeleyen bir sinek ası. Sağ sırtı boyunca Japon geleneklerinden doğrudan alınan bir kırmızı ejderha yanıyordu. Yaşadığı savaşçı ruhunun bir işaretiydi bu. Sol tarafında ise daha yumuşak ve kalbine daha yakın olan kadınlar vardı. Annesi Jurka ve kız kardeşi Sanela. Doğum tarihleri bileğinde, annesinin ismi ise kolunda Arap harfleriyle yazılıydı. Karnının tam ortasında ise ilk dövmesi yer alıyordu. Güneşte ortaya çıkan beyaz mürekkeple yazılmış kendi